Gördüğünüz gibi şu an yataktayım. Yataktan kalktım. Şu anda gidiyorum. Köpüşe bakmaya. Hadi bakalım sürpriz olsun. Na na na. Görükmedi belki. Durun daha yakından göstereyim. Şöyle.
Bak görüyorsun Zeki.
Ah, çok zeki.
Zekayı gördün.
Zeki. Çok zeki.
Su kabını görmedi de biraz çekmiş.
<laughs>
Ha, getirdi tencereyi komple boşalttı buraya. Buraları hep çorba yaptı. Annem anne. Köpeğin kabına yemek döküyormuş. Bütün tencerede ona, o tencere ona olur mu? Hepsi taşmış. Bu sefer 2 saat uğraştı.
Kopuş.
Ya annem ya.
Benim yeni tabletim var arkadaşlar artık. Buradan video çekiyorum.
Teyzeciğim gelsene.
Rahatım ben burada ya. Kaldırmayın beni buradan.
Şemsiyesini de açmış, çiçeğini de koymuş. Sana demedim şerefsiz. Geldi diyor, ne aldı?
<laughs> Köpüş.
Ada sevsene onu ada. Sev ablası sev.
Sen akıllı kızsın. Yapmazsın böyle şey. Sen akıllı kızsın. Yapmazsın böyle şey.
Teyzeye
Oh
Köpüş nerelere giriyorsun? Nerelerden çıkıyorsun?